Bende yok diyorum, geri zekalı.
Bekle bir dakika.
Aldırtmıyorsun.
Kanka şimdi e, gel benimle Kemal, gel benimle.
Biz yaparız hocam. Buranın güvenliği, okul güvenliği duvarı.
Kamera var, in aşağı. Kamera var, kamera var Kemal, kamera.
Vurdum kamerayı.
Abi vurun haydi girin ya.
Ya.
<laughs> Böyle yapıyordu ya.
Abi Furkan galiba.
Kanka ağzına bir parmak at, rahatla.
Oh! Oh! Ah! Lan! Lan! Adam beni tokatlıyor. Lan Splinter Cell geldi. Bu neydi? Lan şunu vursanıza.
Beni de beni de bayılttı. Beni de bayılttı. Oğlum beni bir kaldırsan. Beni bir kaldırsan.
Dur bir dakika.
Ee, biri de içeride dursun bu arada, şeye baksın telefona. Pager'ı hallederim ben hemen.
Pager'ı alın.
Telefon telefona bakıyorum.
Ee, soldaki bende.
Ali aynen tamam.
Ba!
Ne yaptın?
Ya.
Pager'ı bıraktı.
Basmayı bıraktı.
Abi hareket etti ya, hay.
Pager'a basmayı bıraktı.
Abi dedim işte ya ben gideyim oraya diye.
<laughs> Şu an chat'i
Kemal.
Telefona bakardım ya.
kapat, çabuk chat'i kapat, çabuk çabuk. Şu an chat'i kapatmalıyız. Hayır. Hayır, kültürü, hayır, aile değerleri olmaz. Heh, tamam. Edin gerisini.
Alın para çantalarını, alın para çantalarını.
Tamam, aldım, aldım, var bende.
Gördüm nasıl vuruyorlar.
Çantaya attım yanlışlıkla korkudan.
Ben ölüyorum.
Bombayı atıyorum Emre.
Oğlum bunlar nasıl sardı burayı?
Oğlum. Ne? Bu sesle alakalı olabilir mi?
Ee, bir dakika.
Aa.
Aha tamam işte.
Dur bir saniye.
Aha.
Açıyorum.
Tamam.
Geliyorum.
Açıyor mu şu an?
Açıyorum.
E diğer taraftan Mafik geldi.
Mavik sen orada mı? <laughs>
Ananı sikeyim. <laughs> Çok yanlış oldu. Ben yürüdüm bir yere. Geliyor musunuz?
Tamam aynen.
Geldik.
<laughs>
Geldiğimiz yer değil mi ya?
Orası mı?
<laughs>
Kanka bu.
Burada merdiven var.
Tamam.
Çıkıyorum.
Tamam süper.
Kanka geldiğimiz yerden.
Ananı avradınız. İn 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 in.
Ananı sikeyim. Geri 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 geri.
İn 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 seri bir abi bir dakikamız var.
Geri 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 geri.
Bir dakikamız var.
Yürü yürü yürü.
Dur az önce az önce uzun yoldan gittik.
Bir arkaya şeye.
Oradan gitmeyeceğiz bu sefer.
Maskeli beşler müziği.